Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airfel Kombi'de on bir arıza kodu nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizler birlikte videomuza başlayalım. on bir arıza kodu. Parazit alev arızası çözümü. Kombiye reset atıp bekleyin. Arızanın devamı halinde airfel servisinden yardım almanız gerekiyor. Ee, sizin kombi içerisine müdahale etmemeniz gerekiyor. Kombi içerisinde herhangi bir sorun olabilir. Ateşleme brülünde sorun olabilir. Bunun için kombinizi bir defa resetleyin. Yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine aynı hata kodunu alıyorsanız mutlaka airfel kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.